Bugün Anayasa Mahkemesi kararının Milli Egemenlik Haftası'na girdiğimiz bu süreçte hüküm kısmının bir kez daha hatırlatmak bakımından okutulmasına karar verdim.
Gezi Parkı davası hükümlüsü olduğu için milletvekilliği düşürülen Can Atalay hakkında mecliste korsan oturum düzenlendi. CHP'li Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca, Atalay hakkındaki Anayasa Mahkemesi kararını katip üye Sibel Suiçmez'e okutunca tansiyon yükseldi. Korsan metin okunurken AK Partili katip üye Havva Sibel Söylemez ayağa kalktı. Katip üye yerinden kalkınca meclisin oturuma ara vermesi gerekirken korsan metin okutulmaya devam edildi. Ardından Karaca meclis oturumunu kapattı.
Sayın milletvekilleri, gündemimizdeki iş tamamlanmıştır. Alınan karar gereğince kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için 22 Nisan 2025 Salı günü saat 15'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.
AK Partili milletvekilleriyle CHP'li vekiller arasında tartışma yaşandı. CHP, AYM kararının genel kurulda okunmasıyla Yargıtay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi yönündeki kararının boşa düştüğünü savunuyor. AK Parti kanadı ise bir başkanlık tezkeresi olmaması nedeniyle AYM kararının genel kurulda okunmasının bu durumun yok hükmünde sayılacağını söylüyor.
Meclis başkanı tarafından gündeme alınmayan herhangi bir husus genel kurula sunulamaz. Bu konuda meclis başkan vekillerinin hiçbir takdir yetkisi de bulunmaz. Buna rağmen çok açıkça bir şekilde iç tüzüğü yine ihlal etmiştir. Biz bugün mecliste ortak kararla Sırrı Süreyya Önder'e dayanışmamızı ve geçmiş olsun dileklerimizi bildirmek için bir aradaydık. Böyle bir günde böyle bir korsan eylemi yapacak kadar aciz duruma düşmüş olmalarını milletin ve kamuoyunun takdirine sunuyoruz.
Karaca'nın katip üyeye okuttuğu korsan metne TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş'tan da tepki geldi. Kurtulmuş metnin katip üyeye okutulmasının hem yetki aşımı hem de hukuken yok hükmünde olduğunu belirtti. Karaca ve Suiçmez'i kınayan Kurtulmuş haklarında anayasa ve iç tüzükten kaynaklanan yetkilerini kullanacağını vurguladı. Bu arada Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararı meclis tutanaklarından çıkarıldı.